G E S bir ekranlarından herkese merhaba. Türk futbol severlerin en az izlediği, görme engelli futbol severlerin en fazla izlediği futbol programı NoWoy'a hoş geldiniz. Dördüncü hafta maçları tamamlandı ve her zamanki gibi konuklarımız Kemal Hasgür ve Ebubekir Ka- Ebubekir Kara'yla sizlerle birlikteyiz. Kemal abi hoş geldin.
Hoş bulduk Hilmi. İyi akşamlar.
İyi akşamlar. Ebubekir kardeşim sen de hoş geldin.
Hoş bulduk Hilmi, iyi akşamlar.
İyi akşamlar. Yayınımızın ilerleyen dakikalarında Turgay Çarıklıoğlu da bizlere maç muhabirliği konusunda destek verecek. Kısaca dördüncü haftanın maç sonuçları şu şekilde. TURGED bir, Yenimahalle Belediyesi sıfır. Yıldırım Belediyesi bir, Çankaya Belediyesi iki. Haftanın maçında ise İzmir Çağdaş sıfır, Kayseri iki. Haftanın son maçında ise Yukatel Denizli bir, Eskişehir iki. Yayınımıza TURGED Yenimahalle maçıyla başlıyoruz. Bu maçı TURGED Serdar Aydın'ın attığı tek golle bir sıfır kazanmayı bildi. Öncelikle maçımızın özetini izleyelim. Daha sonra kıymetli yorumcularımızın değerli yorumlarını alalım. Şimdi TURGED Yenimahalle maçı ekranlarda.
Mağlubiyet var. Ee, ilk düdük geldi. Maça Yenimahalle takım başladı. Top Hallibo'da. Hallibo soldan ilerliyor. Ceza sahasına İbo. Kalecide kaldı. Evet, düdük geldi. Serdar'ın şut denemesi ve savunmaya da çarpan top. Top ağlarda maalesef. Serdar'ın şut sahasına kadar topu sürdü. Geçti Ömer'i. Hasan ilerliyor. Sağ çaprazda şutu az farklı out.
Ömer, top kimdeyse bırakma onu. Temas.
Evet. Düdük geldi. Hallibo. Hallibo'nun şutu. Üstten out. Güzel bir deneme oldu. Evet. Kıyasıya bir mücadele izliyoruz. Serdar Mehmet arasında. Serdar ceza alanına girdi. Şutu İslam'dan döndü. Evet, bakıyorum. Evet, penaltı mı verdi? Evet, penaltı.
Evet, düdük geldi. Yusuf'un şutu İslam'dan döndü. İslam ayağında çıkardı. Mükemmel bir kurtarış. Muhammed orada Serdar'ın önünü kapattı.
Muhammed bırakma. Ömer kademede kal.
Evet, ilk yarı bakıyorum bu. Evet, ilk yarıda son düdük geldi. İlk yarı skoru TURGED bir, Yeni Mahalle sıfır. Son hazırlıklar yapıldı ve düdük geldi. İkinci yarıya TURGED takımı başladı.
Pas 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 karşıla karşıla hemen.
Yerde kaldı Hasan.
Sol ayağında, sol ayağında, arkanda.
Gökhan'la mücadelesi. Top arkasında kaldı. Boşta kaldı. Sessiz kalan top. Topu aldı şimdi Gökhan. TURGED yarı sahaya çıkacak. İslam'ın atışıyla İslam gönderdi. Bakıyorum. Topu tuttu şimdi. Şutu olmadı.
Çok tehlikeli bir pozisyondu. Çok tehlikeli bir pozisyondu.
İstediğimiz pozisyonu Gökhan'la yakaladık ama. Evet. Top boşta kaldı. Serdar ve Gökhan şutunu denedi. As. Az farklı out. Serdar'ın şut denemeleri önüne kadar geldi. Oradan geçirebilirse pası tehlikeli bir pozisyon olabilir. Gök. İbo'nun şutu uzaklardan kaleci son anda çıkardı. Bir metre sürdükten sonra sağına çekti. Uzaklardan şut denemesi kaleci Ersoy zorlukla topu çelmeyi başardı. Köşe vuruşu oldu şimdi. Şimdi İbo'da top. İbo hadi son saniye İbo. İbo ilerle İbo. İbo pasını gönderdi. İbo hiçbir arkadaşı yok ve son düdük geldi. Maçın sonucu TURGED bir, Yeni Mahalle sıfır.
Ebu Bekir kardeşim, e, maçı sen de izledin. Kemal abinin yorumlarını da dinledin. E, bu İslam'ın attığı uzun toplar özellikle ben e, bu sene bu sezonda özellikle böyle bir kaleci performansı e, oyun ofans açıdan, ofansif açıdan ilk defa gördüm. Sen neler söylemek istersin İslam'ın performansı ve genel anlamda maçla ilgili?
Önce sorduğun soruyla başlayayım İlmi. İslam'ın performansıyla alakalı gerçekten dört haftadır e, göze çarpan bir performansı var İslam'ın. Fakat Yeni Mahalle buna rağmen iki puanda kaldı. Çünkü hem ne defans olsun ne de e, bitirici noktada olsun Yeni Mahalle çok iyi bir noktada değil şu an için. Ve bunun da sıkıntılarını iki puanda kalarak.
Ebu Bekir kardeşim, e, sözünü kesiyorum da kusura bakma. Bir kameranı ayarlayabilir misin? Az bir şey yukarıya kaldırabilir misin? Çok az bir şey, fazla değil.
Tabii, tabii, tabii.
Tamamdır, böyle çok harika.
Tamam.
Teşekkür ediyorum ve buyur kardeşim.
Tamam, devam. Devam ediyorum. Ee, dediğim gibi İslam iyi bir kaleci zaten. Ee, eskiden de beri çok tecrübesi olan bir kaleci ve uzun paslar B bir futbolunda da olsun, dünya futbolunda da olsun, yani görme engelli değil, normal e, bildiğimiz futbolda da olsun çok önemli. Oyuna topu sokabilmek e, kaleciler için çok önemli bir meziyet şu anda. Ve İslam'da da bu var. Ama e, bitirici noktada olan e, Gökhan ve Halil İbrahim bunları çok iyi anlamda değerlendiremediler ve e, sonuçta bir sıfırlık Turget'in galibiyeti, galibiyetiyle sonuçlandı. Halbuki ikinci yarısı e, Yeni Mahalle'nin oyun üstünlüğüyle geçen bir maçtı bu maç. Ama dediğimiz gibi İslam'ın o uzun paslarını neredeyse kaleciyle karşı karşıya kadar bırakacak kadar uzun attığı pasları kontrol dahi edemedi Gökhan ve Halil İbrahim. Bunları değerlendirmemeleri sonucunda da e, Yeni Mahalle sıfır golde kaldı. Yani gol atamadı. E, Turget'te e, eline geçen şansı iyi değerlendirdi Serdar Aydın'la ve bir sıfırlık üstünlükle puanını yediye çıkarttı ve lig düşme potasından bayağı bir uzaklaşmış oldu. Hatta e, ligin üst tarafına oynayan takımlar arasına e, girmiş oldu şu anda. E, lig e, bu sonuçlarla zaten iki bloğa ayrıldı. E, bu haftada maç sonuçlarında da senin belirttiğin üzere de puan durumunda da zaten söyleyeceksindir. E, ligde bayağı bir işler karıştı.